Abdurrahman bin Affan radıyallahu anh anlatıyor. Emir el Müminin yani Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın huzuruna vardım. Kendisi devletin işleriyle meşguldü. Esselamu aleyküm ya emir el müminin dedim. Ondan sonra bana hiçbir şekilde cevap vermedi. Ben de geçtim bir yerde oturdum. Bir müddet önündeki olan işlerle meşguldü. Sonra cebinden başka bir mum çıkardı. Ondan sonra mumu yaktı. Önündeki mumu ise söndürdü. Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu ey Abdurrahman hoş geldin dedi. Kendisine efendim dedim, niçin birinci mumu söndürdünüz de ikinci mumu yaktınız? Ey Abdurrahman dedi, bu mum devlete ait. Ancak devletin işleri yapılır. Şayet biz bu mumun altında kendi işimizi gücümüzü, kendi muhabbetimizi yapsaydık Allah katında bunun hesabını ne sen verebilirdin ne ben verebilirdim. Bundan dolayı devlete ait olan mumu söndürdüm. Sen benim arkadaşımsın. Ben bu mumu kendi paramla aldım. Kendi aramızda muhabbet yapacağımız için kendi paramla aldığım mumu yaktım. Rahman bin Affan radıyallahu anh, Allah seni başımızdan eksik etmesin ey Hattab'ın oğlu. Gördünüz mü kardeşlerim? Bir memur, bir devlet adamı devlet malına karşı ne kadar hassas, ne kadar ince hareket ediyor. Maalesef bugün makam sahipleri, mevki sahipleri orayı işgal edenler bir arkadaşı geldiği zaman bir de kahve söylüyorlar. Ondan sonra konuşuyorlar. Ya kardeşim, orası emanet bir yer. Yarın Allah katında hesabı zor olur. Sen emanetçisin. Sen eğer onu suistimal edersen yarın Allah katında hesap versin. Baksanıza Hz Ömer radıyallahu anh selama dahi cevap vermemiş. Belki muhabbet olur diye o an zaman diliminde hakka geçeriz diye konuşmamış. Bir mum ne demek kardeşlerim? Sen olsan diyeceksin ya ne olacak ya 5 TL'dir veririz. Düşünün ne kadar hassas, ne kadar ince bir hareket. İşte İslamiyet dini bu şekilde ayaktaydı kardeşlerim. Devlet ondan dolayı kıyamdaydı, ayaktaydı. Onun için asıl saadet yaşandı. Bize bu hikayede ne kadar ibretli bir sahne olduğunu göstermektedir Emir el Müminin Hazreti Ömer İbn Hattab radıyallahu anh.